İlkokul. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun sen?
Aa, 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 aa. Ortaokul. Tamam kanka, hadi görüşürüz ya.
Oo.
Ne yapıyorsun lan sen?
Asıl sen ne Sen.
Sen ne yapıyorsun lan? Manyak mısın lan? Sen manyak mısın? Yürü git lan buradan. Lan yürü git. Anasını satayım. Yumruk attı. Lan. Lan, lan sen kimsin? Sen kimsin lan? Lan. Anasını lan. Lise. Gidelim ya. Kardeşim ne yapıyorsun?
Sen ne Neden bana çarptın?
Sen ya git lan buradan. Lan nasıl konuşma? Ha.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Aa, lan bırak. Lan gel. Aa. Aa, vurma lan. Aa. Lan. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok orta lise videosu gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yarın videomuz gelebilir. Galiba nereye gidecektik yarın?
Aksis.
Oo, neyse arkadaşlar, görüşürüz.